Suriye'de rejim yanlısı yayın yapan özel televizyon kanalı El İhbariye'nin binasına bombalı saldırı düzenlendi. Saldırıda televizyonun haber merkezi önemli ölçüde hasar gördü, üç televizyon çalışanı da hayatını kaybetti. El İhbariye saldırıdan kısa süre sonra yayınına yeniden başladı.
وسوف نؤكد للجميع أن سوف نبقى
Bu terörist saldırı bizi yayın yapmaktan vazgeçiremeyecek.
ونؤكد أن إرهابهم لن يرهبنا.
أنا أتوقع
Yeni kabinenin İletişim Bakanı Ümran el Zehbi şiddeti teşvik eden ve Suriye'yi hedef alan herkesin bu saldırıda sorumluluğu bulunmaktadır dedi. Mart ayında Amerika Birleşik Devletleri Suriye'de yayıncılık yapan kamu kurumlarının da mali yaptırım uygulanacak kurumlar listesine alındığını açıklamıştı. Bakanlar Kurulu'na konuşan Beşar Esad da ülkesinin bir savaşın içinde olduğunu ifade etti.
حالة حرب.
Parlamentodaki konuşmamda söylediğim gibi her açıdan gerçek bir savaşın içindeyiz. Böyle bir durumda tüm politikalar savaşı kazanmaya odaklanmalı.
لكتيبة.
İnsan Hakları İzleme Örgütü'ne göre Suriye'de salı günü yüz on beş kişi hayatını kaybetti. Her gün ölen onlarca kişi Beşar Esad'ın savaştayız sözlerini doğruluyor. Peki savaşın bir tarafı olduğu açık olan Suriye ordusu kiminle savaşıyor?